Evet arkadaşlar, Bursa olayı ve tahliye sonrası şu anda rahatız ve Çanakkale'ye gidiyoruz ama Egemen diyor ki şu an Bursa'dayız zaten. Egemen diyor ki ben dayanamıyorum, annemi özledim, ben geri dönüyorum.
Anamı özledim arkadaşlar, anam.
Evet, bunu bırakacağız.
Köpeğimi de özledim.
Evet, bunu bırakacağız arkadaşlar, mecbur, ben daha da bir şey demiyorum artık. Bundan sonrasında da artık buradan Çanakkale'ye geçiyoruz. Eğer ki Bursa'da yaşanan olay gibi talihsiz saçma sapan bir olay yaşanmazsa Çanakkale'de de bir buluşma yapacağız, takipçi buluşması ve ondan sonra yeter, ben artık evime gideyim, ne olursun yeter artık ben.
Kesin içeriye alırlar.
Sen de özledin değil mi?
Ben de özledim.
Allah'ıma yemin ediyorum ya. İnşallah sorunsuz, kazasız, belasız varmış oluruz. Şimdi Egemen bisikletini çıkartıyor. Oho, bir de seninki en arkada değil mi? Bunu çıkarmamız için hepsini çıkarmamız gerekiyor. Anasını satayım.
Ayrılamam senden asla.
Arkadaşlar Egemen bir kız için bizi sattı şu an.
Siktir git lan.
Şöyle.
Haydi Allah'a emanet, göte mukayyet olun. Benden bu kadar. Çanakkale'de size başarılar diliyorum. Nereye gidiyoruz abi?
Çanakkale bas abi. Yaz gitsin Çanakkale babuke. Bay bay. Artık çıkalım gidelim şu Bursa'dan, biz girdiğimizden beri hep olay yaşıyoruz anasını satayım ya. Böyle bir şehir olamaz ya. En son Çanakkale'ye gittiğimde üç yıl falan olmuştu. Ve gerçekten güzel yerdi. Gerçekten çok sevmiştim. Hala anıları aklımda duruyor. Ah ulan anasını satayım ya. Anlatacak çok şeyim vardı. Arkadaşlar bakın, arkada şöyle bir araba var, tamam mı? Bu araba freni tutmuyor herhalde, el freniyle duruyor adam anasını satayım.
Evet, araba durdurma.
Kaydıra kaydıra duruyor. Böyle Bursa trafiği de mesela o kadar garip bak, adam mesela sağ şeritte şeyden gidiyor. Ters ters gidiyor mesela.
Çek çek adamı çek amına.
Şu kalemleri falan görünce aklıma okul anılarım geliyor biliyor musun? Depresyona giriyorum böyle.
Ben nefret ediyorum.
Böyle bir içim kararıyor anasını satayım şunları görünce.
Nefret, nefret.
Allah'ım o günleri de atlattık ya, yemin ediyorum. Maksimum sporcu kahvaltısı şöyle gösteriyoruz. Eti puf. Oğlum normalde Bim çiğ köftesinde şey yoktu, nar ekşilisi olanlar. Eğer böyle bir şey varsa bilin ki bu güzel oluyor. Bu kadar. Dayılarımız çalışıyor ya. Helal olsun dayılar. Domates mi o? Geliyoruz.
En baştan beri şu Çanakkale'ye gelmek istiyordum ya. üç yıl sonra yemin ediyorum o kadar güzel ki. Bakın şimdi size şu sakin ve güzel köy gibi manzarayı göstereceğim. Çok iyi. Ben de çok iyiyim şu anda. İnşallah son buluşmamız olan Çanakkale buluşmasında bir sıkıntı çıkmaz. Yani umuyoruz ya, inşallah bir şey olmaz.
Şu, şu, al şu sineği al sineği.
Götür. Tamam.
Amına koyayım gözümün gibi ya.
Gözüne sinek girdi, öyle şey olamaz ya. Evet arkadaşlar, Çanakkale'ye geldik şu anda. Otel odasının oradayız. Buradan odaya geçeceğiz. İşlerimizi kendimize halledip ondan sonra Truva mı da nedir oraya gideceğiz. Orada da artık bakacağız etrafa, gözlemleyeceğiz. Ondan sonrası devam. Üstümüzü değiştirdik, kendimize geldik şu anda hazırız. Çanakkale'deyiz merkezde şu anda. Truva'sının oraya gideceğiz. İlk defa bisikletle şu anda Çanakkale'deyim arkadaşlar, bilginiz olsun yani. Gidelim gezelim görelim abi. Hazır mısın abi? Ne seviyorsun abi?
Hazırım abi. Şimdi ayarlarıyla oynayacağım caddede.
<laughs> Tamam abi. Hadi gidelim abi.
Boş bu yani.
Boş.
Boş.
Değil mi?
Kürdistan'ı çekiyoruz.
Truva çok da gerçi görmüştüm daha önce de, neyse. Sokaklar şu şekilde. Ee, nere? Sokaklardayız. Biraz sokakları tanıma yolundayız şu anda.
Peki bakalım. Peki. Dostum ben ne yaptım az önce ya? Gidiyorum, gidiyorum.
Hadi. Evet arkadaşlar, az çok Çanakkale'yi böyle bir yani birazcık tanıdım diyeyim. Etrafı biraz gezdik bisikletlerle. Konser çıkışına denk geldiğimizde neydi lan öyle seçkin? Mükemmel <laughs> kalabalık vardı yemin ediyorum. Çanakkale'de çok fazla öğrenci var zaten, hani fazla böyle bir yaşlı göremezsiniz. Ve çok sakin, temiz, tatlı bir yer. Ben seviyorum Çanakkale'yi, cidden çok sevmiştim üç yıl önce geldiğimde. üç ya da dört yıl olmuş olabilir gerçekten. Öyle bu arada arkadaşlar, bugün günlerden ne? yedi Eylül. Bugün Seçkin'in doğum günü. İyi ki doğdun Seçkin. İyi ki doğdun Seçkin. Bir pasta masta yek bari. Pasta yek lan.
Baba ben...
La bir mum üfle lan. Ben gerçekten çok yoruldum yani. O kadar üst üste buluşma yap, buluşma yap, buluşma yap, git başka şehre git, buluşma yap. O kadar normal gelmeye başladı ki artık ilk başlarda böyle mutlu oluyordum, seviniyordum ama istemsiz elimde olan bir şeydi. Hani hepinizi seviyorum gerçekten ama gerçekten her şeyin fazlası zarar derler ya. Üst üste düşünsenize on iki şehir buluşması yaptınız. Kafam allak bullak oldu anasını satayım. Ee, böyle. Bakalım neler neler göreceğiz. Yarın buluşma olacak saat beş buçukta.
The next day.
Evet arkadaşlar günaydın. Evet arkadaşlar günaydın. Bugün ne yapıyoruz abi? Geziyoruz Çanakkale'yi. Bu akşam zaten takipçi buluşması var. Beş buçukta. Bak Allah kaza bela polis vermesin. Bu kadar. Hadi gidiyoruz.
Maybe max uh, uh, five minutes.
Hocam siz federasyon mu kurmuşsunuz? Bakın burada ne yazıyor?
Ee,
Haberin var mı?
haberim yok daha önce oldu.
Allah Allah.
Ee.
Kahvaltıya nereye gidelim? Senin bir fikrin var mı diyeceğim de biz ikimiz de bilmiyoruz ki buraları zaten. Kahvaltı vakti ki. Yemeğimizi yedik, bir şeyler atıştırdık. Burada da çok bir şey yok ya. Oh yeah, bebeklerimiz burada. Arkadaşlar evet, bugün buluşma saati geldi. Bugün günlerden, bugün yedi Eylül Cumartesi saat on beş kırk. Yeter, son buluşma artık, bunda da bir şey olmasın, başka bir şey istemiyorum.
O neymiş lan kardeş?
Abi sevgilim var mı diyor.
Karbon kadro. Ben böyle Abi artık bıkmış gülmüyor.
Ben öldüm artık, on tane şehir buluşması yaptım, ben bittim amına koyayım.
Abi ben de Süleyman abi Hadi.
Hadi gidelim hadi. Vallahi.
Hadi arkadaşlar bisikletlere. Hadi abi. Seçkin.
Süleyman gel. Dur. Gel sen. Gel. Bak şimdi e, siyah bir teli yolu kapatacağız. Kapat. Siz buradan çıkacaksınız. Şuradan yaya geçidi var ya. Oradan karşıya geçeceksiniz. Sağa döneceksiniz. Nerede? Bak. Kedi yolu kapatacak şu yolu.
Ben.
Hoppa. Önüme atlamayın.
Evet arkadaşlar, Çanakkale sokakları.
Süleyman nerede? Yol verin gençler. Hayra. Hayra telefonu düştü. Yamuk tutuyor. Hayra çok güzel çıktı, çok güzel çıktı. Biraz öne git. Daha...
Aralara girmeye çalış.
Serdar.
Hayır, ölüyordum.
Çek çek çek. Bravo be. Yanındayım. Caddelerde ben varım. Ya Ere, Ege!
Enes kaybediyoruz birbirimizi. Kameraman değilim. Tamam. Yeter kadar.
Süleyman Kılınç. Oha! Abi öldü. Ha?
Abi çok fena kafasını vurdu arkasına.
Ya direğe nasıl girmeyi beceriyorsunuz abi ya?
Abi kafa gitti abi.
Abi yemin ediyorum sesi vuramadım. Evet, burada bitiyor. Burada bitirmemizi istediler. Burada bitirmemizi istediler ama çok kısa oldu. on iki dakika falan çıktı.
Çık lan.
Çarpma ha bana. Bana çarpma bana. Bana çarpma bana, bana çarpma, bana çarpma. Geç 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 geç.
Beyler eve gidiyoruz. Eve, otele götüreceğim kendisini, sonra dağılıyoruz. Bu kadar, bitti yani.
Ha? Öyle de daha da peşimizden gelsinler.
Öyle yapacağız.
Kanka yol verin arabaya, yol verin arabaya.
Şimdi arkadaşlar bende ne bir heves bıraktılar ne bir şey bıraktılar. Şu anda ya dağıttılar işte. Bursa'dan, Bursa'da yaşanan o olay zaten çok büyük patlamıştı. Baya baya milyonlarca kişi gördü. Çanakkale'de buluşma yapacağımı da öğrenmişler zaten. Polisler haber vermişler oradakilere. Direkt yanıma geldiler. Süleyman sensin gel iki dakika bir şey konuşacağız gibisinden. Bu yüzden belirli bir yere kadar sürdürdüler. Ondan sonrasında hani bahsettiğim yerde bir iki kilometre bile olmadı değil mi adam akıllı?
Evet, röportaj yaptı adam.
Bir buçuk iki kilometre bile oldu olmadı anasını satayım. Sahil kenarından falan böyle gittik gezdik. Ondan sonra zaten benim de hevesim kalmadı artık. Yani böyle bir şey olacağını da biliyordum. Tahmin edebiliyordum zaten.
Geliyor gene, yürü yürü.
Böyle. Ya yemin ediyorum şu hevesim olsa ben zaten kaçarım da şey de yaparım da. Hiç artık hevesimi sikler, affedersiniz, yemin ediyorum artık. Seneye böyle bir şeyler yapar mıyım, yapmaz mıyım, yaparsam yasal mı yaparım, yasal yaparsam ne kadar yapabiliriz? Çünkü biliyorsunuz bu işleri yasal yaparken de çok şey oluyor böyle belirli kurallar içerisinde onların çizdiği çerçevede gitmen gerekecek falan. Böyle bir şey oluyor genelde. Allah çarpsın heves kalmadı ya. Sana yemin ediyorum istesem kaçar giderim ha bak, devam ederim. Sorun da yaşarım, hiçbir şeyden korkmuyorum da. Bıktım, yoruldum artık böyle.
Boş boş uğraşma.
Yani artık Zaten o koca şehirlerin anasını belledik.
Ankara'da, Konya'da, Bursa'da her yerde.
Çanakkale'de zaten beklediğim gibi böyle çok kalabalık olmadı fazla. Normal. Bunlar hiçbir şey daha. Öyle. Şu anda böyleyiz. Şimdi evet onlar da haklı. Trafik güvenliği falan filan da. Ben bu valilik işleri nasıl yapıldığını bilmediğim için bir de ayrıyeten izin verecekler mi vermeyecekler mi? Verdikleri zaman da nasıl bir rota verecekler onu da bilmediğimden dolayı hiç uğraşamıyorum. Direkt diyorum kim geliyorsa gelsin anasını satayım, devam ederiz. Ölen ölene kalan kalan artık. Bu şu zamana kadarki buluşmalarım o da böyle oldu. Bu zaten son buluşmamızdı. Son Çanakkale vardı rotada. Ondan sonrası yoktu. Artık böyle bir ay boyunca polisler hikayemi takip eder. Koyayım. Bir şey paylaşıyor mu? Hangi buluşmayı yapacak falan. Ben şeyi merak ettim. Acaba bana o hareketi yapan polis vardı ya Bursa'da. Ona ne oldu acaba? Veya bir şey olacak mı? Helalleştik falan ama hiç sevmedim o adamı yani. Çok artist ya. Bu nerede trafik polisi görsem zaten bunların birçoğu artist. Geri döneriz babuke. Yani o kadar yol gelmişiz, boşuna bitmesin. Burada daha bitmedi zaten video da, merak etmeyin.
Ben videoyu çekiyorum abi, Ege'ye ver.
Teşekkürler abi.
Heh.
Çok iyi benim sana.
Sen git sağdan git ya.
Ege'de.
Polisler, e, polis gitti, videonun yarısından çoğunu sildirdi. Süleyman abini geri çevirir ama Şöyle
Adam istiyor. Gel gel.
İnşallah gelmiştir buraya.
Gel abla röportaj yapalım.
Çık kral, çık çık çık.
O zaman ben sana bırakıyorum. Sen bir yer şöyle gel. Abi. Evet, döner yemeye geldik arkadaşlar. Şunu yiyelim, ondan sonra karşıya geçeceğiz. Ya keşke şu gün batımında yeseydik de yapacak bir şey yok. Çok uzattılar ya. Vallahi var ya. Ne düşünüyorsun baba?
Abi çok kötüydü Çanakkale ya.
Hevesim kalsa ben kaçardım, biliyorsun değil mi? Ama heves bırakmadılar. Maalesef. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Karşıya geçeceğiz feribotla. Lan şu gün batımında bir yakalasaydık amına. Oye adamlar şeyler arası otobüsle biniyor feribota, anasını satayım.
Kilitbayır'ın gece var mı? Yok, beş buçukta diyor.
Normal. Küçücük şey.
B M X geçemezdi oradan.
Burada bir kardeşimiz çok güzel teker yapıyor. Kendini gösterecek on iki yaşında. Hadi gel. Helal be. <laughs> Çok iyi. Hadi bir daha. üç, iki, bir. <laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar bisikleti takasladık. Artık bundayım. Bence gayet güzel yakışıyor. Oo, sana bir şey diyeyim mi? Alışsan yaparsın bu arada. Ha gayret. Arkadaşlar geri dönüyoruz. Bu arkadaşımız da böyle B M X taşıyor. Helal olsun. Bisikletin sahibi kim? <laughs> Giriyoruz babuke. Dayı Allah'a emanet. Sen burada mı çalışıyorsun? Harbi mi? Oy. Dondurma yiyoruz.
Abi sıfır beş alayım mı?
Aa.
Afiyet olsun abi.
Nasıl abi?
Abi bal bademli şu an yiyoruz. Sabaha kadar koşacağız.
Evet arkadaşlar, bu arada dün, hatta bugün diyelim, Çanakkale buluşmasında normalde Seçil'in doğum günüydü. Saat gece bir oldu, biz de şimdi gidelim kutlayalım abi. Lan bir de yakamıyormuşuz anasını satayım. <laughs> Ben diyorum bak burada rüzgar esiyor, bu sönecek. Ben size söyleyeyim. Ana kim orası çocuğu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Aç.
Yan artık. Bence o ateşi biraz uçtan tutarsanız yanar abi.
Bozuk vermişler.
Tamam boş.
Yeah.
Artık yapacak bir şey yok. Baba sen mi baba? Baba iyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun Seçkin.
Dile babıçı.
İyi ki doğdun.
Oğlum dilek dile, dilek dile ilk önce. Bir şey dile.
Hapşuracağım dur.
Ne diliyorsun? Harbi mi? Yanamadı. Yapacak bir şey yok. Baba nasipte bu varmış babuke.
Bu kadar oldu. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun abi.
Baba nice yıllara yirmiye girdin değil mi?
Evet.
Arkadaşımız yirmiye girdi arkadaşlar. Oh, işte bu.
Yerim. Piştim mi? Amına koyayım. Tamam sen kaybettin.
Ağzımız.
Diyorum.
Afiyet.
Oh.
Al abi çatal.
Güzelmiş bu arada. Harbi sevdim. Ve evet arkadaşlar, otel yerine geldik. Şimdi biraz dinlenelim. Yarın daha video çekmeye devam edeceğiz. Seçkin'e de yeni kanal açtık bu arada. Bu arada bu ayna arkadaşlar biraz şey geniş alıyor bizi böyle. Kafam mesela biraz daha geniş gözüküyor. Çok garip bir ayna. Neyse.
Evet, video burada bitti. Nasıl bir video oldu ben hiçbir şey anlamadım gerçekten. Yani işte gördüğünüz gibi ilk başta gittik, polisler bizi direkt havada karşıladı. Dedi ki sen Süleyman'sın, gel buraya, işte buluşma yapamazsın, anlattım zaten. Ama dediler size bir gene on dakika on beş dakikalık bir yere kadar bir eşlik edeceğiz. Ondan sonra kesinlikle buluşmayı dağıtmanız gerekiyor dediler. Bir on dakika sürdü sürmedi zaten. Gördüğünüz bir yerden bir yere gittik, sahilde bitti. Ondan sonra geri dönüşte hiçbir şekilde polisler gitmemize, hiçbir yere ayrılmamıza izin vermediler. Kalabalığın dağıtılması gerektiğini falan söylediler. Böyle bir saçmalık oldu. Yapacak bir şey yok. Orada bitti zaten ki benim hevesim de kalmamıştı. Yani hevesim kalmamasındaki sebep de üst üste düşünseniz on tane buluşma yapmışsınız. Gerçekten her, herhangi bir enerjim falan kalmadı yani. O yüzden çok da tınlamadım. İşime geldi daha doğrusu. Çanakkale zaten bahsettiğim gibi küçük bir yer. Çok da bir yer beklemiyordum ama sırf oranın alanını, etrafı, o şehrin havasını sevdiğim için özellikle orada bir buluşma yapmak istedim. Oldu bitti. Güzel günler geçirdik gerçekten. Çok güzel anılar biriktirdik. Çok güzel şeyler yaptık. Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Her şey onda on oldu. Tabii bazı aksilikler, bazı sorunlar yaşandı ama onlar da tabii ki de bu kadar yaptığımız şey içerisinde normal olarak olacak. Video bu arada neden bu kadar geç geldi ondan da bahsedeyim. Bir önceki videoda bahsedecektim normalde. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Eylül ayında bu olayları yaptık. Ee, Ekim ayında eve döndüm işte. Aralık ayında falan tam videoları yayınlamaya başladım. Bu buluşmaları sırayla yaptım ya ben. Alanya, Muğla, Fethiye, İzmir, Bursa, Çanakkale diye. Bunları dedim ki sırayla yayınlayayım. İlk başta Alanya videosunu yayınladım. Alanya buluşma videosunu. Herhangi bir sorun çıkmadı. Ondan sonra geldi video Muğla Fethiye videosuna patladı. Ben o videoyu yayınladım, ne oldu biliyor musunuz? Taciz ve siber zorbalıktan ihlal etti. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. İtiraz gönderdim, reddedi. Ondan sonra dedim ki belki şuradandır, buradandır dedim ve tekrardan birkaç yeri kestim videonun, Muğla Fethiye buluşma videosunu. Bir daha yükledim. Ondan sonra iki gün sonra tekrardan sabah bir uyandım, bir baktım ki mail gelmiş, bir de YouTube'dan bildirim. Videonuz taciz ve siber zorbalıktan dolayı ihlal edildi diye. Ve ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Herhangi bir politika ihlal etmişim, bir çocuğu zorbalamışım veya birisini utandırmışım gibi tarzında bir maddeden bahsetti ama nerede olduğunu bahsetmiyor. Videonuz politika ihlal etti diyor ama nerede, herhangi bir yerde olduğunu falan göstermiyor. Kaçıncı dakika olduğunu falan. Sadece böyle bir olay yaşandı diyor. Ben bunu hiçbir şekilde anlayamadım. İki defa yükledim, iki defa da üst üste ihlal edince benim kanal strike aldı. Strike dediğim şey de sert uyarı gibi düşünün. Eğer birkaç videom daha ihlallerse kanalın kapanma riski var olarak düşünebilirsiniz bunu. Ben dedim ki risk atmayacağım. Bu buluşmalar çok sıkıntı herhalde dedim. Oradan diye düşündüm. O yüzden üç ay boyunca herhangi bir şekilde sıkıntılı bir şey paylaşmadım. Çünkü üç ay sonra o sert uyarı kalkıyor. Ama onun üç ay içerisinde tekrardan gene bir ihlal yersen aynı ihlali, kanal cidden bu sefer boka doğru gidecek demektir yani bu. O yüzden ben de şey yapmadım. Yüklemedim. Ondan sonra Ocak ayına geldi. Ben saçımı kestirdim. Saçım çok kısaydı bayağı bir. Dedim ki lan anasını satayım, ben bu kısa saçla açıklama videosu falan yapamam. Çünkü videonun sonunda açıklama yapacağım. Ben bu saçla psikolojim bozulur. Depresyona girdim. Kafayı yedim. Dedim iki ay daha beklesin anasını satayım. iki ay da oradan gitti. Bir ay benim tembellik, hatta bir iki ay da benim tembellik diyene kadar işte maalesef ki bu video Mayıs ayında yayınlandı. Yayınlanıyor hatta, öyle söyleyeyim. Ve yediğim sarı dolarlardır, videoların sıra gelmesidir falan filan. Maalesef ki bu kadar çok fazla derecede uzattı. Bunun için kusura bakmayın. Bu konu hakkında yapabilecek bir şeyim yok. Gerçekten küçük çocuklarla özellikle uğraşmak çok zor. Çok çok zor. Yani adamın hayatını kaydırıyorlar size, yemin ediyorum. Hiç laftan anlamıyorlar, iş yapmıyorlar. Evet seviyorlar ama maalesef ki birçoğu laftan anlamıyor. Baş etmek zor. Gerçekten büyük bir zor başardım bu buluşma tarihlerinde. Hani Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş, hiç kimsenin cesaret bile edemediği şeyleri yaptık. Ben daha bir şey demiyorum. Her şey mükemmel oldu. Gerçekten Türkiye'de ilki başardık. Yani Türkiye'de ilkleri başardık hatta. Sadece ilki değil, ilkleri. Bu tarihte görülmemiş böyle bir Bisikletçi buluşmaları yaptık. O kadar büyük buluşmalar oldu. Kaoslar yaşandı. Çok güzel şeyler oldu ve çok keyif aldım gerçekten. İnşallah bu yazda gene birkaç yerde buluşma yapacağız. İstanbul buluşması yapmayı düşünüyorum ama çok kalabalık olacağı için, özellikle Türkiye'nin en büyük buluşması ve en kalabalık buluşması olacağına emin olduğum için bunun gerçekten bir valilik izniyle falan bir şekilde olması lazım. Ama inşallah valilik izni olayında da şöyle bir saçmalık olmaz. Kardeşim şuradan şuradan on beş dakika gidiyorsunuz, o Çanakkale'deki olduğu gibi. Ondan sonra bitiyor derse maalesef ki ben derim ki siktir git oradan, ben kendi kafama göre yaparım buluşmayı. Ne olacaksa olsun tarzında. Çünkü o kadar kişi on beş dakika yirmi dakikayla hiçbir şekilde zevk almaz, hiçbir şey anlamaz ve enerjisini atamaz, keyif almaz bu işten. Bunu olabildiğince uzun bir şekilde bir iki saat boyunca izin alaraktan bir yapabilirsem eğer, eğer ki beni izleyen arkadaşlar içerisinden de buna yapabileceği bir şey olan varsa, bir yetkisi olan bana yazarsa çok sevinirim. Çünkü gerçekten çok iyi olur. Ayrıyeten Azerbaycan Almanya buluşmaları falan yapmayı da düşünüyorum yurt dışına. Bunu kesin yazdım. Onu da söyleyeyim size, belirteyim. Çok daha farklı şeyler var aklımda. Gerçekten fena yoruldum buluşmalarda. Harbiden felaket zor günler yaşadım ama var ya, benim psikoloji gitmişti artık anasını satayım yani. Hiçbir şeyden zevk almıyorum, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Enerjim o kadar düştü, böyle felaket bir tükenmişlik sendromu. Heh, tamam şimdi hatırladım. Bildiğiniz onu yaşadım yani. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle serseri gibi videolar istiyorsanız, <laughs> büyük ailelerin dilinde serseri gibi takılmamı istiyorsanız bana abone olun. Abone olun, abone olun. Bu zamana kadar ki bütün buluşmalara katılan bütün arkadaşlara teker teker ve bana yardımcı olan, benim yanımda duran, işimizi gören ve destekçi olan bütün arkadaşlara, İzmir, Antalya, Bursa, Çanakkale, Ankara, Konya, herkese, herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.